Sevgili Kuluçka Teknik takipçilerim, bu videomda sizlere hassas kalibre cihazını anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, yeni yaptığımız yeni sezon ürün. Şu an seri imalattayız gördüğünüz gibi. Gerçekten birinci sınıf dijital sensör kullanıyoruz. Dışa verdik sensör çıkışlarını. Standart ölçüye göre kahverengi, beyaz, yeşil, sarı şeklinde arkadaşlar. Çok kolay montaj olsun diye. Ee, bazen e, probu makinenin içine sallamanız gerektiğinde çok pratik söküp takmak için. iki yüz yirmi voltla besleniyor. İçerisindedir beslemesi. Tam regüledir. Uyarı işaretimizde görmüş olduğunuz gibi koyduk arkadaşlar. Ee, bu ayrıyeten isteğe bağlı olarak kartı tamamen içine de alabiliriz ama pratik olduğu için bu şekilde yapmayı uygun gördük. iki yüz yirmi volt kısmını içeri alabiliriz. Risk olduğu için aşağı, aşağısına da yalıtımlar yapılmıştır. Çarpılma riski önlemek için. Evet arkadaşlar. Sensör birinci kalite söylemiştik. Dijital sensör. Kapasitif sensörlerde nem hatası çok büyük oranda olur. Kesinlikle kuluçka makinelerinde kapasitif sensör tavsiye etmiyoruz. Çok sıkıntı olur. Nemi birden yükseltir. E, e, civcivlerde ölüm, yumurta içinde yüksek nemden dolayı boğulmalar, ölümler olur. Beslemesi çok e, kaliteli ve hassas olduğu için e, gerçek anlamda e, çok hassas ölçüm yapar. Virgülden sonra nem ve sıcaklığı iki puan daha devam eder arkadaşlar. Birinci sınıf kaliteli sensörden bahsetmiştik. Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar. Açılışta isteyen arkadaşlara ya da firmalara ismini yazabiliyoruz. İsterlerse ya da yazmayabiliyoruz. Şimdi e, çekiyoruz. Fişe takıyorum. İyi takip ederseniz. Kuluçka Teknik telefon numaramız ve ismimi yazdım, Rüştü Yüce. iki bin yirmi iki versiyon bir. iki bin yirmi iki versiyon bir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi nem şu anda içeride altmış dört nokta yüzde altmış dört nokta altmış iki. Isı yirmi sekiz nokta elli üç derece. Bu arkadaşlar gerçekten çok hassas bir değerdir. Ee, hiçbir zaman yanılmaz. Onu söylemek istiyoruz. Yüksek kalitede arkadaşlar kart kullanıyoruz içerisinde. Yazılım e, kendi kendi firmamız tarafından yazılıyor. Baskı devre kartları firmamız tarafından yapılıyor. Ee, besleme trafosunun içindeki trafo söylemiştik arkadaşlar. Çok güzel regülasyon, regülatör devreleri var. Kalibrasyon cihazımız kısaca bu. Ayrıyeten değişik kutulamalar yapıyoruz arkadaşlar. Regülatör devresi, E, var. Bu tam tam termostat. Hepsi var. Motor çevirme, motor kontrol. E, sensörler bunda da yine aynı kart dışarıda. Tahliye fan sistemi, nem çıkışı, e, bütün bağlantılar pratik olduğu için e, hiçbir e, ek kabloya gerek duymadan arkadaşlar bizim kartlarımızı bağlayabilirsiniz. Ayrıca de- değişik e, termostatları monte edebiliyoruz. Çıkışları tamamen S S R'li yapıyoruz. Bu arada kartlarımız S S R'lidir arkadaş. Çift S S R'li. Hem nem çıkışı S S R'lidir, hem ısı çıkışı S S R'lidir. Dolayısıyla e, buhar cihazlarından kaynaklı arızalanma asla bizim kartlarımızda olmaz. Ayrıca bu kontrol kartlarımızı tüm termostatların çıkışına uygulayabiliyoruz. Uygulayabiliyoruz arkadaşlar. Sigorta koruması var içerisinde. Sadece iki yüz yirmi voltu girmeniz yeterli. Sadece çıkışların hepsi ayrıntılı olarak yazıyor üzerinde baskı devre olarak arkadaşlar. Kısaca e, kartlarımız zaten kaplı, e, oksitlenmeye karşı kaplı, kapalı, kaplıdır. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar e, anlatacaklarım. Bir başka videoda görüşmek üzere.